Anne.
Turna, nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim. Buraya geldiğime kızdın mı? Özür dilerim.
Hayır. Asıl ben özür dilerim. Senin yanında olamadım. Sen buraya gelmekle doğru olanı yaptın. Ben iyi bir anne olmayı beceremiyorum galiba.
Sen dünyanın en iyi annesisin anne.
Hadi giyinelim de çıkalım. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim.
İşe mi gideceksin?
Evet. Gel bakalım.
Ben burada kalsam Sakar teyzeye de yardım ederim. O da dükkanda. Yalnız zaten.
Turnacığım. İyi bir kadın ama o bir yabancı. Daha fazla rahatsızlık vermemeliyiz. Ama senin de ziyaretine geliriz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anne gitmeden bir şey söyleyebilir miyim kızmazsan?
Söyle.
Sakar teyzenin çorbasını içebilir miyim bitmeden? Çok acıktım.
Isıttım bile. Günaydın.
Günaydın.
Hemen size de getireceğim.
Gel. Sağ olun, zahmet oluyor.
Estağfurullah.
Of kızım of. Of.
Kim bilir? Belki de senden gizliyordur.
Nerede kalıyorsun? Yani otelde mi?
Bir ahbabın evinde. Buraya çok yakın. Bir durak ileride. Ben bir gün yolunuz düşerse diye adresi yazmıştım, beklerim.
Şirkete gitmeden bir yere uğramam gerekiyor. Şu ileriden geri döner misin lütfen?
Peki efendim.
Her şey için tekrar teşekkür ederiz. İsminizi bilmiyorum, özür dilerim.
Adım Gönül.
Gönül. Tekrar teşekkür ederiz Gönül Hanım.
Ay ben turneye küçük bir hediye almıştım.
Niye zahmet ettiniz?
Estağfurullah. Ayağındakiler biraz küçülmüş gibi geldi bana da.
O yüzden mi çıkarıp duruyordun? Ben bunu nasıl anlamam?
İnsan her şeye yetişemiyor işte. Çocuklar da bir anda büyüyorlar.
Gel bakalım.
Oh! Rahat mı? Ha? <laughs>
Çok.
Ay.
Tekrar teşekkür ederiz. Teşekkür etsene.
Teşekkür ederim Sakar teyze.
Turnacığım artık ismini öğrendik değil mi?
Ben seviyorum Sakar teyze demeyi.
Ay ben de seviyorum. Bir daha söyle.
Sakar teyze.
<laughs> Yerim seni ben.
Tekrar teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Bırakın bırakın ben onları hallederim. Bırakın.
Sağ ol.
Aa kedicik.
Dur caddeye çıkma.
Haddimi aşmak gibi olmasın ama bence annenizin evine gidin. Bu haldeyken otelde yalnız kalması doğru değil.
Ha dur. Dur. Zeynep nerede?
Gitti.
Bunu bana nasıl yaparsın? Onu görmeye hakkın var mı sanıyorsun ha? Var mı?
Biliyor mu?
Bilmiyor. Yemin ederim hiçbir şey söylemedim. Zaten tesadüfen geldi buraya. Hiçbir şey bilmiyor.
Bak, ben Zeynep'e bir hayat kurmak için ömrümü verdim. Şimdi gelip huzurumuzu bozmana izin vermem. Ondan uzak duracaksın. Kızımdan uzak duracaksın.
Zeynep'e söyler misiniz? Doğum günü 31 Ocak 1986. Söyler misiniz?
Onun doğum günü yurtta verilen gün.
Melek Akçay denize düşüp kayboldu. Küçük kızın bulunamaması akıllarda soru işareti oluşturdu. Melek Akçay. Aa, Melek mi yazıyor burada?
Ben sadece turnayım.
Çok ateşi vardı. Ben de alelacele sağlık ocağına götürdüm. Ama kimliği olmadığı için doktor reçete yazamadı.
Ben iyi bir anne olmayı beceremiyorum galiba.
Ayağındakiler biraz küçülmüş gibi geldi de bana.
Bu yüzden mi çıkarıp duruyordun? Ben bunu nasıl anlamam?